Boykot günlerinde evdeki malzemelerle iki milyon pastamı yapıyoruz. Sadece yumurta ve şeker var. Bir de çok azıcık yıllanmış milattan kalma fındık. beş asırdır evde duran un. Kabartma tozu ve vanilya yokmuş. Şimdi komşudan isteyeceğim. Acaba kabartma tozu ve vanilyanız var mı? Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Abla parmakladım, bir şey olur mu?
Yok, hiçbir şey olmaz. Ben ama en son takip ettiğimde şey oluyordu.
Dur daha yanmadı dur.
Yok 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 yok.
Dilek tut. Evet.
on milyon.
<laughs> on milyon olduğunda bu videoyu izleriz.
Aa, duygusal.